Sürekli hedefler koyuyor ama bunları gerçekleştirecek motivasyonu kendinde bulamıyor musun? O zaman bu videoyu sonuna kadar izle. Bir zamanlar bir çocuk yaşarmış. Bu çocuk kendine bir hedef koymuş, spor salonuna gideceğim ve çok güçlü olacağım. Ama ilk haftalar sonuç görememiş ve sporu bırakmaya karar vermiş. Hocasına gitmiş ve demiş ki, "Hocam, ben sporu bırakmaya karar verdim, hiçbir sonuç göremiyorum." Hocası da demiş ki, "Sen sonuca değil, sürece odaklan. Çünkü gerçek değişim aynada değil, her gün kalkıp o salona gitmeyi seçtiğinde başlar." Maraton koşucusu da bitiş çizgisini düşünmez, sadece önündeki bir sonraki adıma odaklanır. Çünkü bilir ki büyük zaferler küçük adımların toplamıdır. Unutma, sürece aşık ol. Sonuç zaten seni bulur. O gün çocuk şunu öğrenmiş, asıl odaklanması gereken bir sonraki antrenmanıymış ve antrenmanlarına odaklandıkça gelişmeye başlamış. Sen de bugün bir sonraki küçük adımına odaklan. Çünkü her adım seni hayalini kurduğun kişiye biraz daha yaklaştırıyor.